Önüme gelmiştin, duruyordun. Ben dedim. Öldürdüm.
Evet. Canlı yayını açtık. Bakalım.
Öldürdüm ya.
Tabii Niye Fortnite göstermiş ya, bence çok güzel Niye Fortnite var ya.
Fevzi 200 ne düşünüyorsun? <laughs>
Bu adama denem de 200 vurur.
Ekipli girek mi? Ekipli.
Hayır.
Hayır tüm.
Ya ne yapıyorsun?
Ya bak gelip gelip duruyor.
Ya Fevzi salak olma bu kadar ya. Allah Allah. Dur yerinde.
Far Cry var. Var mı?
Fevzi yerinde durmazsan ben çıkacağım.
Ya ben yerime duruyorum oğlum, daha nerede duracağım? Oğlum ben kendi yerim, ben geldim. Bir ben öldürme hakkım yok mu oğlum? Ben her belki AFK'mış gibi öldürüyorum ben hepsini.
Bana ne?
Beni ilgilendirme, benim taktiğim olur ki.
Olmayacak işte.
Yapacak bir şey yok. Buraya bir yine var ha, tam kazma. Yedi bile kazma.
Ya.
Fevzi ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Neden? Aa bir dakika. He tamam. Fevzi öldür için ceza.
Bir dakika.
Ceza sana. Ceza. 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 Ne oldu lan? Oğlum Poyraz kaç eldir kazma yiyorsun?
Oğlum bak daha yeni oyuna bak. Tamam mı? Yani şey yapamadım ya.
Bahanelere gel, bahanelere. Uçuyor uçuyor.
Oğlum daha
Sanki biz yenik girmedik ya.
Kanka gençler 3 ve 3 ayarladım bu çünkü şey de gelmiyor. Çınar da gelmiyor. Sabahtan beri daha tutum gelmiyor. 3 ve 3 tamam dedi. Ege bir şey olmaz kanka.
Tamam öldük o zaman. Yani yenildik yani zaten.
Ege, oğlum biz üçümüz yeneriz oğlum 3 ve 3 niye yenemeyelim? Biz ikimiz zaten yeteriz her şeye.
Ya
Ege biz onları yenemez oğlum. Onlar biz eski istediler. Onları biz iman gücümüzle alalım. Hiçbir şey yapamazlar.
Ya.
kanka bir tane iyi oyuncuları var onların.
Hangisi?
PH vardır. Bilmiyorum, belki o değildir.
Bir tane var ama.
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam onların bir tane var bize. Bizde iki tane var. Sen ben de Poyraz bizde üç tane var oğlum.
Lan geldi, niye söylemiyorsun?
Daha tutuyorum gruba da daha gelmiyor. Aa, aa, hop Allah cezanı korktum.
Bala götü 200 vurmak nasıl bir şey?
Vallahi. Vallahi oğlum sen çocuğu kazmak tersi adam belki içine 2 lirası gelmiştim sen falan.
Fevzi hadi oğlum oyna ya. Klan meselesinde bok gibi oynarsan sıçarım ağzına.
Senin ne mesaj seçiyorsun oğlum? Ben buradan mesaj yazacağım, mesaj yazacağım. Bir dakika. Gruba gelin diyorum. Isındım zaten oğlum, ben kendimi 2 dakika ısındırdım.
Koçum benim be. Helal ke be.
Aa Ege Pump 20 çöktü şu anda, Ege Pump'ı 20 kullanımda Ege şu an koltuğunu tutturdu. 3 pump'ın hiçbiri tutmamıştı.
Kes lan sen Fevzi. Sen altının altısını da kaçırıyorsun.
Ben onunla tuttum şuradan 10 pump'ı 20.
Ya sector low sector. Hop.
Sevgi geldi.
Hadi be, ciddi misin? Ben bilmiyordum da.
Bak Poyraz ondan şaşırttı, şimdi sen bana vuruyorsun. Vallahi 270 170 vurdu.
Ağlama. Pump'ın içinden 180 burası geldi Fevzi. Hatırlatırım sana, hatırladın mı?
Benim canım az oğlum.
Bana ne? Az olmasaydı.
170 canım vardı.
Az olmasaydı.
Oh. Poyraz sana. Poyraz sana kimdeki adam mermisi bana geldi.
Ben yoruldum hayat.
Orada ikinci kazma nereye oldu?
İkinci değil kanka, dördüncü.
Dördüncü oldu. Poyraz'ın dördüncü kazma nereymiş şimdi? Haberim yok, dört tane. Ben de bir kere Poyraz.
Abi pump'ın içine 200 lirası geldi.
Bala götü Fevzi.
Sen yiyor balık değil, ne balık diyorsun? Pump'ın içine 200 lirası geldi.
Bala götü.
Ya pump'ın içine 200 lirası geldi.
Bala götü 200 lira Bambi mal salak mal Bambi salak mal Bambi Fevzi mal Bambi. Oy.
Lan çok iyi. Lan kalkalacaktım ya, kalkılayamadım bak.
Ağla Fevzi ağla Fevzi ağla Fevzi ağla Fevzi ağla.
Biraz fazla can vardı.
Fevzi hatta ben yayını açtım ya. Bazıları <laughs> yayınlar filan rezil oldular Fevzi. <laughs> Yenersek.
Ben de söyleyeyim. Ha Doruk bana grup davet ediyor, ben ona grup davet ediyorum. Ege bizim onlara gelmiyor, onlar bize gelsin.
Onlar da gelecek babuş. Biz de böyle.
Bizde alem böyle.
Ya dur bir şey ayarlıyorum.
Aa burada çok ölmezsin herhalde.
Kanka hayır bir şey ayarlıyorum ya.
Ya yürü git, o yüzden mi oynuyordun?
Bir şey soracağım. Ne zaman?
Pump sıkıntı.
Bir şey soracağım. Ne zaman şey var? Ne zaman klan?
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Birincisi sen kıt mısın? 2 5'te.
Hayır.
Ha ben daha diyorum da Ege onlar bana daha kötü oluyor, benden onlar bana daha kötü, sıkıntı orada.
Bak klan
Kanka onlar
savaşı
Ege onlara bile tutuyorsun.
gelecek. Onlar gelecek ya.
Siz gelin diyor.
Klan savaşı ne zaman? Klan savaşı ne zaman?
Ne zaman gelirler?
Ya şimdi mal gıt mısın ya, Allah Allah. Bala göte. Salak Fevzi, mal Fevzi, göt Fevzi falan diyormuşum.
Ya kanka olacaktım, o kadar canım mı vardı?
Var ya ben Ege'yi 180 vurdum. Fevzi arkada
Ben Ege 40 vurdum. <laughs>
benim mermim önde gidiyor ya. Çınar demiş ki, Poyraz'ın mermisi önde gidiyor ya.
Şu Fevzi sanırsam.
Oğlum adam şey içinden geçiyor lan. Hakan 4 geldi.
Ha geldi. Ha.
Doruk. Doruk. Oğlum double etmeyin lan. Biraz konuşalım.
Ya bok.
Doruk. Doruk.
Doruk.
Sesi gelmiyor Doruk.
B Doruk.
Doruk.
Arkana bak ve helaya git.
Doruk.
Alo.
Her sesin geliyor tamam. Takımını topla 3 vs 3. İki kişi daha gitti.
Montunu al Poyraz. Ne yap biliyor musun? Neyse. Onların bacını içinden geçiyor.
Ege burada kanka bak. On bak on olan zon varsa olsun, olan dansın boksa her bunları zon varsa ezelim. Bunları ezesim var Ege bugün. Bunları bir komple bir ezek. Bir çıkartalım aradan. İnşallah ezersin. Allah'ın ismini ezeceğiz.
Siz sadece box site ya asla işim olmuyor.
Niye?
Yok sadece box site.
Ama Zomas şöyle ben çok ben zevk alıyorum Zomas'ı.
Ya box site lan. Hey lütfen bak box site diyorum bak box site. <laughs> Nereye bebeğim, nereye gidiyorsun?
Ama tamam onlar Zomas isterse demeyeceğiz. Evet bu arada mesela 33 bile adam ölmüyor. Ölmeden önce 33 bile adam ölmüyor. Ayrıca arkana bak Ege.
Aa!
Lan! İnsan ilk bir sağ doğru davet edeceğim.
Ya daha seçen demedin.
Tamam onlar W'ye 4 kişiler ama üçünü alabileceğim sadece.
Poyraz sen de kaç yedin?
Bak bu arada klan başında güzel ölme yoksa çok pis şeyler olur çıkışta. Klan başında güzel ölmesin sonra. Sen o kadar bir bak seni alıyorum bu kadar.
Ya Fevzi <laughs> yürü git Çınar Ozan'ı alacaktım. <laughs>
Ben hepsi herkes deneyim herkes alıyorum haksızlık olmasın. Tamam verdi böyle.
Bokunuzu yiyeyim.
Bak Doruk. Ege kanka kreatiften çık.
Ya.
<laughs>
Ege gel kanka kreatiften çık.
Alo kanka ona daha satacağım bekle.
Tamam iki kişi rahat et.
Merkeze mi?
Ay kreatiften komple çık.
Kreatiften ayrılır. Kanka Fevzi bitireyim mi?
Ben çıktım ki maçtan. Ben kreatiften çıktım bile.
Hayır hayır oğlum, canlı yayını, canlı yayını.
Basit bitir. Ben yanıyorum senin canın yanıyor.
Tamam.
İstediğini yap. Yüz cam uyu hayır.
Neyse devam edeyim. Neyse.
Hı.
Beyler güzel.
Biliyorum.
Biliyorum.
Daha geldi sandım. Ne gidiyoruz?
Box fight. Bak 10 olan kazansın, tamam mı?
Heh be.
Bak 10.
Ya biz grup sohbetine geçiyoruz o zaman.
Dur kanka, bak 10 olan kazansın ama 10'da bit, bak 10 olan.
Tamam biz 10 varsa da boş saat açacağız değil mi?
Boksay sadece.
Tamam.
Tamam dedi. Tamam boksay. Geç grup sohbeti.
O ikinci takıma kim geçecek? İkinci takıma kim geçecek onu hiç konuşmadık. Ege takım 2'ye kim geçecek?
Fevzi. Şuna yazsana takım ikiye siz geçin diye.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bize artistlenen şey bu değil miydi? PHOLAD.
Evet.
Takım ikiye mi geçiyoruz?
Bir de Efeler. İkisi işte o ikisi. Ah be, bir Ahmet olacaktı var ya. Adam iyi ki STV'lisin Ahmet inşallah.
Doktor taştım.
Sen aç.
İnşallah Ahmet'in hesabı, inşallah Ahmet'in STV.
Poyraz tekli box fight değil, şunu öğren artık. Tekli box fight girmiyoruz. Çift çift ekipli giriyoruz, biraz düşün.
İnşallah kanka, inşallah Ahmet'in STV hesabı çalınır. <laughs> Yalan düşündüm.
Yani tabii ki STV hesabı çalınmıyor. Çalır, full komple hesabı çalınır da kesin oyunu bırakır sinirden.
Ve ben yayını bitiriyorum ya.